Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde ev pidesi yapacağım sevgili takipçilerim. Şimdi malzemeler. Burada iki bardak suyumuz var. Burada yarım çay bardağı yağımız var, sıvı yağ. Burada iki yemek kaşığıyla şekerimiz var. Burada bir tatlı kaşığı e, tuzumuz var. Burada da bir tatlı kaşığı mayamız var. Şimdi tasımızı alalım. Hamurumuzu yoğurmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, suyumuzu ilave edelim. Yağımızı da dökelim. Şimdi mayamızı da dökelim. Şekerimizi de katıyorum. Unun şey, tuzumuzu da unun üstünden katacağım. Burada da beş bardak unumuz var. Burada da bir bardak yarım şey bir bardak e, şeyimiz var. Ek unumuz var. Bakalım kaç bardak bu ölçüye kaç bardak un gidecek. Ona göre onu da bir yedek koydum oraya. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, unumuzu e, katalım sevgili takipçilerim. Kontrollü ekleyelim. Tuzumuzu da unumuzun üzerinden katıyorum. Şimdi spatula ile karıştırıyorum biraz. Ellerimi de önceden yıkamışım. Şimdi biraz daha ekleyelim. Ondan sonra elinle yoğuracağım. Yumuşak bir, fazla yumuşak değil. Biraz kulak memesi kıvamında yoğuracağım. Hafif yani ele yapışan bir hamur olacak, fazla değil. Şimdi elimizi elimle yoğuracağım şimdi sevgili takipçilerim.
Şimdi hamurumuzu yoğurdum. Çok da güzel bir pürüzsüz bir hamur, hamur oldu. Yani kulak memesi kıvamında yoğurdum. Hafif ondan birazcık yumuşak. Az yani, çok değil. Şimdi bunu mayalanmaya bırakacağım. Malzemesini hazırlayacağım. Malzemelerimiz burada üç tane e, yeşil biberimiz var. Burada da üç tane kırmızı biberimiz var. Burada da iki tane soğanımız var. Rondodan çekilmiş. Burada da beş yüz gram kıymamız var. Şimdi kıymamızı alalım tasımızın içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben biraz yağ koyacağım kıymamıza. Bizim kıymamız yağlıdır. Sade etten yaptık kıymayı. Yağ katmadık içine. Azıcık şu kadar yağ koyuyorum içine. Çeyrek yani. Şöyle. Çeyrek. Şimdi malzemelerimizi katıyorum hepsini. Karabiberimizi, pul biberimizi de katalım. Bir, bir çay kaşığı kadar pul biber. Bir çay kaşığı kadar da karabiber. Acı isterseniz daha fazla da koyabilirsiniz. Ben biraz iki tane de acı biber doğradım kırmızı. Yani benim oğlum acı seviyor. İki tane de kırmızı biber doğradım içine. Burada da soğanımızı katıyorum. Şimdi elle bir güzel yoğuralım. Sabah erken kalktım, konuşamıyorum fazla da sesli. Niye? Herkes uyuyor, o yüzden fazla konuşamıyorum sesli. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi bunu bir güzel yoğuralım. Bir çay kaşığı kadar tuz kattım. Siz hani çok seviyorsanız tuzunu fazla da katabilirsiniz. Ben yine videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi kıymamızı hazırladım. Bunu kenara alacağım, ellerimi yıkanacağım. Hemen bezelerimizi almaya başlayacağım. Şimdi hamurumuz güzel mayalandı. Havasını alıyorum. Şimdi şey yapacağım, bezelere ayıracağım. Açık altına un alalım.
Şimdi bezeleri alacağım. Sevgili takipçilerim, keseceğim ki bezeyi alayım. Şimdi bunu dört boğa keseceğim. Bezelere ayıracağım. Şimdi bezelerimizi aldım. Şimdi başlayacağım yapmaya. Üzerini örtem bir. Şimdi uzunlamasını açıyorum bezelerimizi. Ben posta kutusunda pişireceğim. Ondan biraz ufak aldım bezeleri. Çünkü onun üzerinde pişireceğim. Ondan ufak aldım. Siz biraz iri de alabilirsiniz. Şimdi yağlı kağıdın üzerine koyacağım. Bu yağlı kağıdın üzerinde yapacağım ki posta kutusunun üzerine ondan koyayım. Şimdi ikincisini açıyorum. Uzunlamasını açtım. İkişer ikişer koyacağım. Şimdi kıymamızı koyuyorum sevgili takipçilerim. Hepsini bu dördünü yapacağım. Ondan sonra posta kutusunu koyacağım pişirmeye. Kapatıyorum. Bir daha dördünü yaparım. Ondan sonra öyle pişiririz. Çünkü o fazla kızdı mı bunları yakar. Şimdi bu posta kutusunda pişireceğim. Şimdi fişimize takıyorum şeye, prize takıyorum fişi. Bismillahirrahmanirrahim diye. Şöyle alalım. Şimdi pidelerimizi yaptım sevgili takipçilerim. Dört tanesini yaptım. Bu dördünü pişireceğim. Ondan sonra dördünden sonra fişini çekeceğim.
Beş anne.
Beş mi yapmışım? Dört olsun, beş olsun fark etmez. Bunları pişirdikten sonra fişi çekeceğim. Bir daha yapacağım. Ondan sonra bir daha takacağım. Çünkü neden yer olmadığı için bu posta kutusunu nereye koyayım? Yanarız manarız diyesinden öyle yaptım. Şimdi bu kağıdla üzerine koyacağım. Bakın. Isınıyor. Isınsın, bak içini de göster. Şimdi ısınıyor posta kutumuz. Tamam. Böyle kağıdıyla koydum üzerine. Ondan sonra altı pişti mi şu küreğiyle alacağım. Oradan içine koyacağım. Tekrar bu kağıda gene yapacağım. Ee, üç tane dört tane gene yaparım. Ondan sonra pişiririz. Şimdi bunları iyi koyamadım. Bu iki, birini iyi koyamadım. Çünkü altına biraz gevşemiş. O yüzden kaldıramadım. Yamuldu.
Olsun, fark etmez öyle de. Şimdi böyle kağıdına iki kişi tuttuk, kaldırdık, üzerine koyduk. Onu da söyleyeyim ki yaparsanız öyle yapın zaten. Sizlerin posta kutusu vardır yoktur bilemem. Fırınlarınız var, belki fırınlarda pişirirsiniz. <coughs> Ben fırında pişirecektim, çok kurudur diye. Bunu da pişiriyorum. Bakayım, bakalım. Altı hemen hemen pişmiş. Bunun altına da bakalım. Bu da pişmiş. Buna da bakalım. Hepsi pişmiş. Şimdi biraz bunun içi bak. Çok narlanmıştır içi. Biraz içi soğusun. Ondan sonra içine koyacağım sevgili takipçilerim. Çünkü içi çok kızmış. Şimdi bu küregimizle aldım. İçine koyacağım sevgili takipçilerim. İçinde pişecek. Bunu da alalım. Kağıdına koysak öylece içine kağıt yanar, ateş alır ortalığa. O yüzden böyle pişecek bunlar. Ben, benim daha büyük küreğim var. Sapı uzun. Ben fırınlarda çok ekmek pişirmişim. O sapı uzunla da fırınlarda ekmek pişirirdim eskiden. Ee, şimdi fırınımız olmadığı için bunlarla uğraşıyoruz işte sevgili takipçilerim. Hı hı. Şimdi kapağını kapatalım. O ikisini de koyalım. Fazla büyük yapsaydı sığmazdı. Şöyle azıcık aralık alsın ki yanmasın. Üzerine koyacağım. Şimdi sevgili takipçilerim, kenarlarına yumurta sürmeyi unutmuştum. Sürdüm. Çok da güzel kızardılar. Şuraya alalım. Şimdiki onun kenarlarına da şey süreceğim. Ee, yağ. Şunları iki kişi tutak, bir kişiyle olmuyor. Kenarlarına da hafif yağ sürüyorum. Öbürlerini de koymadan evvel yumurtasını unutmuştum. Geri çaldım, yumurtasını sürdüm kenarlarına. Ondan sonra e, derken koydum pişmeye. Diğerleri de pişiyor. İşte böyle oldu sevgili takipçilerim. Şimdi bunu kapatacağım. E, fişini çekeceğim. Bu da pişsin. Ondan sonra yapacağım. Bir daha açacağım ki pişsin. Çünkü bu ancak bu kadar alıyor. Şimdi bunu da şöyle alalım. Kapağını kapatalım. Pidelerimiz çok güzel, muhteşem oldu sevgili takipçilerim.
Çok güzel. Maşallah maşallah. İşte böyle pişiriyoruz sevgili takipçilerim. Şimdi bunların kenarlarına da yağlayacağım. Eğer sizin posta kutunuz var ise bunun içi ısındı, böyle ateşlendi mi, üstünde pişti mi burayı açarsınız, biraz ateşi gider, ondan sonra pideleri koyarsınız içine. Bak şimdi pideleri koyacağım içine.
Anne, bunu biz kahvaltıya mı yaptık?
Evet, sabahın köründe kalktım işte, kahvaltıya yaptık. Ancak iki tane aldı. Ben çeviriyorum sevgili takipçilerim. Kenarına yumurta şey olmuş. Biraz o pişsin. Bak çok güzel, muhteşem oldu. Vallahi muhteşem. Şöyle çevir diyorum içinde. Çok güzel oldu, çok. Az daha pişsin, hemen çıkaracağım. Pidelerimiz pişti sevgili takipçilerim. Oo, çok da muhteşem oldu. Muhteşem, muhteşem. Vallahi çok güzel. Posta kutumuz güzel pişiriyor. Bir de bunda lahmacun pişiririz sevgili takipçilerim. Şimdi pidemiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriyenin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun. Çok da yoruldum yani.